Herkese yeni bir videodan daha merhaba.
Merhaba.
Ben Pınar.
Ben Taner.
Evet, beraber video açmayı çok özlemişiz. Tabii ki bir yıl bekledik Taner'i yeni bir videoda konuk etmek için.
Artık seneye kısmetse <laughs> tekrar sizinle beraber olacağım.
Bugün kısa ve öz bir video ile karşınızdayız. 2024 yılbaşı ağacını birlikte kurup süsleyeceğiz. Bu sene yeni bir ağaç aldık. Ve süsleme yapıp yapmamak arasında da kararsız kaldık. O yüzden de yol bizi nereye götürürse oraya gideceğiz hazırsanız.
Hazırsanız kurulum aşamasına geçiyoruz.
Hadi geçelim. Kocaman bir kutu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Taner şey getirsin bize, falçata mı? Bıçak da olur. <laughs> Bu sene ağacımızı dediğim gibi değiştirdim. 2,5 santim boya çıktık. Geçen seneki kaçtı?
2.50'ye çıktık.
Geçen seneki kaçtı?
O da 1.80 falandı.
Yani 70 santim daha uzadık ve 250 dal daha geldi. Aslında öyle ahım şahım bir ağaç almadık. O günlerde gelecek inşallah. <laughs> Taner kutuyu açarken hemen şöyle özetleyeceğim. Geçtiğimiz senelerde arkadaşlar bütün ağaçlarımızı sokak kapısının girişine kuruyorduk. Bu sene yer değiştirdik. Tam şu gördüğünüz alanı boşaltacağım ben ve oraya yerleştireceğim. Çünkü görmek de istiyoruz. Yani biz salonda otururken ağacımızı görmek istiyoruz. Şöyle hemen hızlıca göstereceğim. Bakın eski yeri burasıydı. Hemen burada da Noel babamız duruyordu. Ama artık burada olsun istiyoruz. Onun için önce şurayı bir açalım. Yavaştan ağacı kurmaya başlayalım. Evet, paspas geçen seneki ağacı koyduğumuz hurcun içindeymiş. Bu arkası böyle. Bakın. Kaydırmazlı bir paspas. <laughs> Hayat çok ucuzken 150 TL'ye almıştım. Bayağı halı bu yani, bildiğiniz yolluk gibi kullandığımız halılardan. Şu an bunların böyle basit böyle peluş parçaları 2,5 milyar falan, ne kadar nereden nereye gelmişiz siz de görün. Dallarının oldukça gür olduğunu söylüyorlar ama ağaç tabii ki dallarını açmak bir sanat. Bir de bunların tabii numaraları falan yok üzerinde. Bir de aslında paraya kıyıp alacaksın. Hazır kurulu geliyor sana. Sen böyle kapatıyorsun, presliyorsun, açıyorsun, yayıyorsun falan.
Dur oğlum.
Otomatik. Alt eteği yaptıktan sonra biraz bak sola çekme payı var mesela. Şimdi ben şöyle ayarlayacağım.
Şu anda ağzımın içine girdi. Görüyorsunuz şu anda ağzımda bir çam ağacı dalı var.
Bu ağaç yoğun duracak mı sence? Hissiyat geçti mi sana?
Tabii ki.
Hadi inşallah.
Açılınca.
Şimdi kamera bir netlesin. Evet. Aslında baktığınızda ağaç çok heybetli bir ağaç. O yüzden normalde biz geçen seneki ağacımızda 2 tane ışık kullanıyorduk. Bu ağaç için 4 tane ışık kullanacağız.
Bence süslemeye gerek yok gibi gözüküyor. Çünkü kediler de gerçekten rahat durmuyorlar arkadaşlar ama onu da deneyeceğiz, gözlemleyeceğiz. Dediğim gibi videonun başında da çok kararsızız. Süslemeli mi olsun, <laughs> süslemesiz mi olsun diye. En tepeyi açacağız. Açtıktan sonra da bakın şimdi bu sıfır bir ağaç olduğu için bakın dallar böyle kapalı geldi bize. Şimdi bunları da tek tek açacağız sizin için. Taner şu an koltuğun üstüne çıktı.
Size şu an koltuğun üstünden sesleniyorum. Balkon konuşması yapıyorum.
<laughs> Bizim Taner'le her sene ağacı kurarken hem çok mutlu oluyoruz hem de ağacın simetrisiyle ilgili problemler yaşıyoruz. İnşallah bu ağaçta yaşamayacağız. Bu ağaçta öyle uğursuz şeyler olmasın, güzel şeyler olsun, keyifli şeyler olsun istiyorum.
Güzel şeyler düşünelim, güzel olsun.
Ağacın boyu, heybeti bu galiba. Nasıl, iyi mi sence ağacın kalitesi?
Yani kalitesi iyi gibi duruyor. Açılınca göreceğiz. Şu an tabii.
Bak ben hani hiç toparlayıp süpürmedim özellikle. Finalde de ne kadar döküldüğünü göstereceğim. Çünkü ağaç alırken en önemsediğimiz şeylerden bir tanesi de bu. Bu arada bu video asla bir işbirliği değil arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk defa bir ağaç aldık. Onu da şimdi deneyimlerimizi bir paylaşalım sizinle istedik. Şimdi en civcivli yere geldik.
Evet. Açılması.
<laughs> Hadi bakalım Taner'le yere çöküyoruz ve civciv bir şekilde altları açıyoruz. Elif ne yapıyorsun kızım? Aha, <laughs> Elif kendine sığınak buldu.
Ağaca tırmanacak.
Ağaçta bulduğum ilk boşluğa girdim. En alttan başlıyorum dalları açmaya. Dalları açarken de dolulu, yani dolu göstermek kuralı var. Çapraz, alt, üst ve sağ şekilde duracak şekilde dört yapraklı yonca gibi açmanız gerektiğini söylüyorlar. Birazcık internette araştırdım. O yüzden ben de şimdi ilk bir tane açacağım. Taner'inkiyle kıyaslayacağım. Hangimizin sistemi daha mantıklıysa onu uygulayacağım. Çünkü burada amacımız dalı yoğun gösterip araların asla gözükmüyor olmasını sağlamak.
Yeşili seviyoruz.
<laughs> Yeşili sev, doğayı koru. Christmas. Aşağıya da böyle bizim evdeki küçük Noel babalarımız var ya, geyikler falan filan, onlarla dolduruyorlar.
Evet.
Taner dedi ki bir geri git, şöyle bir geriden gel dedi. Yani insanlık için küçük, bizim için çok büyük bir adım. Aa, çok güzel bir aşkım. Hakikaten çok, bu arada ağacın da %30'unu falan <laughs> %30'unu falan açtık yani, abartısız söylüyorum. Şöyle şu kısmını açtık, daha yanlar var, içerler var. Yukarılara hiç çıkmıyorum bile. Orada bayağı işler olacak. Çok güzel bir ağaçmış, çok dolu ve doygun bir ağaçmış. Zaten bitmiş halinde göreceksiniz. Artı bu ağacı Trendyol'dan aldığım için Trendyol'a da resmini yükleyeceğim. Instagram'a da reelini yükleyeceğim. Merak etmeyin. İşimiz yüklemek. Evet, şimdi ne durumdayız onu göstereyim. Hakikaten ağaç kurmak ve ağaç süslemek dendiğinde asıl marifet baktığınızda ağacı doğru açmak. Yani dolgun göstermek. Buradan baktığınızda karşıyı net görmüyorsanız bir şeyleri doğru yapmışsınız demektir. Bizim tabii ki açma <laughs> işimiz hala devam ediyor. Bakın bizim küçük Hüsamettin. <laughs>
Kameraman Cevat Kelle.
Girdiği yerde adamcağızın, bakın daha ağacın burası, görüyor musunuz? Yandan kırık gibi duruyor. Çünkü daha oraları açmadık. Yani şöyle yukarıdan aşağıya bir etek edasıyla indiğinde biz bu işi başarmış olacağız inşallah. Evet, son durum da bu. Bu arada ne kadar döküldüğünü soranlar için de hemen şöyle gösterelim anlık. Süpürmüyorum, söylemiştim. Evet, saat de bakın 17.49, daha devam ki yani. An itibariyle artık küçük rötuşları yapıyoruz Taner'le. Yani ağaca dışarıdan bakıyoruz ki bak şurası şu anda sanki fare peynirle yemiş gibi duruyor sevgilim. O arayı kapat mesela bu yandan baktığımda. Şimdi artık an itibariyle gördüğünüz gibi rötuşları yapıyoruz Taner'le. Şu arkayı biraz fazla basmışım, orayı biraz açacağım. Genel hatlarıyla ışığı takmaya hazır gibi ama ışığı takmadan şu aşağıyı süpürüp ağacı tam yerine yerleştireceğiz. Ondan sonra da diğer aparatlar gelecek. Yani Noel babalar gelecek. Galiba süslemeyeceğiz. Kediler de kudurmasınlar bu sene. Zaten biz takarız topları. Onlar 2 gün sonra başlıyorlar bütün topları indirmeye. Saat tam 18.08. Oo Taner Bey.
Evet, Noel babamız geldi.
Aynı boyda değilsiniz değil mi? Yakınsınız be. <laughs> Işık da patlıyor arkanızdan. Şöyle geleyim. <laughs> Ne yapıyorsun arkadan arkadan babaya? Bu dans edip şarkı söyleyen Noel Baba'ydı.
Merry Christmas.
Evet.
Ağaçla beraber dans ediyorlar.
<laughs> Hakikaten ağaç da sallanıyor.
Wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be.
Ben de bu arada ışıkları hazırladım. Ne yapıyorsun? <laughs> Vay.
Evet, geldiler.
Kim bunlar?
Bu Necati.
Necati.
Bu tıraş olmakla olmamak arası kalan <laughs> Abuzittin. Bu Jerry.
Jerry.
Bu da Fadıl.
Fadıl. Vay be.
Bu da Halı Kilim Travel.
Şimdi
Pasta dur bakayım.
dursun dursun orada. Şimdi biz ışıkları iki tane eski, iki tane yeni ışığımız var demiştik. Şöyle vereyim. Bir tanesi birleşik. Geçen seneden zannedersem. O sırada dön. Ağacı dörde böleceğimiz için. Aynen orayı koru. 4 tane ışık var. Büyük an. Işığı tamamladık.
Yerine çekelim mi?
Yerine çekip mi ışığı açalım? Nasıl yapalım? Gerçi daha dekorasyonu bitmedi ama.
Takayım mı?
Tak!
Takıyorum.
Tak! <laughs>
Hadi bismillah.
Hiçbiri yanmıyormuş. <laughs> Yakalamak istediğim görüntü buydu. Bu seneki ağacı süssüz, sadece yeşil istiyordum.
Şeyi değiştirebiliriz bu arada. Onlar kademe kademe ya.
Öyle mi?
Tabii.
O zaman alttakiler gibi yap. Gözümüzü kör etsin. Ama bunun sakalı niye böyle aşkım ya?
Onu halledeceğim.
Yapıştırıcımız var mı?
Var.
Bunu var ya, kim yaptı biliyor musun? Jasper. Ay geçen sene çok yaramazlık yapmadı.
Nerede sakalı yapılacak?
Ha, sakalı yapılacak şöyle koymuştum. Al. Şu tarafa. Ben şimdi şapkasına sakladım. Bu iki ileri bir geri gidiyor. <laughs> Pastaya ve peki ne diyorsun? O pasta ne yapıyor orada? Sen de mi kardan adamsın? Sen de mi Noel babasın pasta? Senin şöyle yolunu kapatalım bence Noel babalarla. Küçük hanım. Nasıl koyalım aşkım?
Ne bir tane?
Bu önde mi dursun?
Arkada güzel duruyor.
Bu arkada mı güzel duruyor?
Evet.
Sen karşıdan baktığın için.
Evet, çok güzel.
Geyik de orada kalsın o zaman, o diğer geyiklerin yanında.
Hı hı. Şu bir tane durabilir ama bence.
Hangisi?
Bu.
Bunu takalım mı bir tane? Peki nerede? Aşağıda olsun ama değil mi? Tabii.
Aşağıda olursa kediler belki tırmalamak ise ortaya doğru.
Yok yani aşağıya yakın bir yerde mi durmalı sence? En tepede mi olmalı? Aa, şeyi unuttuk. Aa, kafalı. <laughs> Kafalık takmadan videoyu bitirecektik. Tamamen yeni yıl ağacımız hazır. Işıkları tekrar açacağım. Ama önce şuradaki tatlılığı bir göstermek istiyorum. Bir daha size bitmiş haliyle tabii ki. Hatta şu ekoseli yastıkları da bence şöyle atmalıyım.
Bunları Karaca'dan almıştım geçen sene. Evet, şimdi kafalık da gelecek. Kafalığı da takıp son haliyle karşınıza geliyoruz. Evet, bu sene ağaç süslemeyeceğiz dedik. O yüzden sadece belki şu kırmızılar hoş olabilir dedi Taner. O yüzden Taner'i kırmayıp şu kırmızılardan takacağım. Tek bir hizada olmak şartıyla tabii ki.
Bayağı bir uğraştık ama bence değdi. Çok güzel oldu.
Bence de değdi. Bu seneki ağacımız 2,5'tu. 2,5 metreydi ve 1000 daldı. Gerçekten o 1000 dalın her bir dalını <laughs> açarken bunu çok hissettim.
Bayağı bir zorladı. Şimdi kapatmadan önce şöyle size ağacı da göstermek istiyorum tekrar.
Evet.
Gidiyor, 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 gidiyor ve bitti.
Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. 2024 için de temennilerimizi söyleyelim istersen. Sen başla.
2024 sağlık, huzur, mutluluk ve bol para getirsin.
Evet. Ve dünyadaki bütün savaşlar bitsin. Barışın hakim olduğu, yurtta sulh, cihanda sulh dediğimiz günler tekrar bize geri dönsün ki biz daha keyifli kutlamalar yapıyor olalım.
Kesinlikle.
Bir sonraki vlogta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.